Merhaba arkadaşlar, Ustam Mutfakta'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün güzel bir tarifimiz var. Hem basit hem kolay. Tavuk yemeği yapacağız. Nasıl? 3 tane butumuz var. 3 tane butu güzelce tepsimize dizeceğiz. Güzelce yaptığımız sosla soslayacağız. Böyle mıncıklayacağız. Etrafına da patates, havuç ve biberle süsleyerek fırına vereceğiz. Yarım saat 35 dakika sonra hazır olacak ve afiyetle yiyeceğiz. Haydi başlayalım. Sosumuzun yapımına başlayabiliriz. Sosumuz için şöyle bir tane orta boy soğanı rendeledim ve kabımın içine alıyorum. Şöyle bir tane soğanı rendeledim. Şöyle bir yemek kaşığı salça. Bende domates salçası var. Domates salçası kullandım. Siz de biber salçası var kullanabilirsiniz. Yine bir çay kaşığından biraz fazla toz biber. Yine aynı şekilde bir çay kaşığından biraz fazla. Yani 1,5 çay kaşığı kadar karabiber. Şöyle bir tane sarımsağı rendeledim. Onu da içine atacağım. Yine bir yemek kaşığından biraz az kekik. Bir çay kaşığı kadar kimyon. Ve bir çay kaşığından bir tutam fazla tuzunu atıyorum. En son olarak da içerisine 2 yemek kaşığı kadar yoğurdu ekliyorum. Ve ne yapıyorum? Şöyle güzelce karıştırmaya başlıyorum. 3 tane butumu şöyle güzelce bıçağımla şöyle kesik atıyorum. Kesik atmamın sebebi de sosumu içine iyice yedirmem. Böyle sosumu güzelce yesin diye üzerine kesik atıyorum. Evet. Oldu mu? Şu şekilde kestik. Tamamdır. Şimdi soslamaya başlayabiliriz. Evet, şimdi sosumuzla tavuklarımızı sosluyoruz. Şöyle üzerlerine, aralarına acele etmeden.
Evet, bol bol sosumuzu böyle tavuklara yediriyoruz. Gerçekten mükemmel oldu. Bol bol yedirdik. Şöyle etrafını düzeltelim. Tamamdır. Şimdi sebzelerini ekliyoruz ve fırına veriyoruz. Şimdi biberlerimizi şöyle. Ben kesmeden koyacağım. Bakın kesmeden. Şöyle 3 tane butumun şu kalça kısmına, yani kalça kısmı dediğim but tarafına ekliyorum. Havuçlarımı da bu şekilde ekliyorum. Havuçlarımı bir tane havucu dörde böldüm. Dörde böldüğüm havucu da bu şekilde ekliyorum. Bakın patatesleri de şöyle uzun uzun kestim. Uzun uzun kestim. Onları da şuralara gelişi güzel ekliyorum. Çünkü tavukların pişerken küçüleceği için yer olacak. O yerlerde bunlar zaten rahat rahat pişecekler. Evet, bu şekilde tamamdır. Patates, havuç ve biberlerimizi güzelce süsledik. Şimdi fırına 200 derecede ısınmış fırınımızda 35-40 dakika boyunca pişireceğiz ve afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, tavuğumuz 1 saatte pişti ve mükemmel oldu. Tadına inanamayacaksınız. Bakar mısınız? Nar gibi kızardı. Süper oldu. Şimdiden ellerimize sağlık diyorum. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.